Geri ver. Ne bu burada? Ne bu?
Vur vur vur. Hadi halledersin sen onu hadi.
Ben de ben de.
Yapma. O. Vur ona vur ona.
Tamam, şimdi geliyorum.
Lan! Dokunsana bir de. Bir daha ona dokun. Ya hadi be vuramadım.
Dur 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 dur.
Dokunursun ona. İyi vurur. Helal lan sana. Çok güzel dokundun ha. Absolutely magnificent goal. Var ya o var ya çok klas bir dokunuş bak. Lan. Hayır. Çok yanlış oynadım. Çok. Bastır bastır. Bastır kartal. Hop. Pardon çok pardon. Güzel güzel. Hadi be. Ahmet attın top. Ne yapıyorum ben ya? Lan. Salak salak hareketler yapıyorum.
Üf. Gole bak.
Evet.
Harbiden magnificent gol ama ha bu sefer. Masterflick kardeşim. Türk Masterflick. Çok olmadı ama olsun. Ben toptayım. İçeri iç. Çok iyi. Gol mü? Helal. <laughs> Go. Eh be Hilmylenkov biraz konuş be kardeşim be.
Ya adamı hasta ettiler daha.
<laughs>
Konuşmayacağım ya. İki bir oyun oynuyoruz.
Rahat bırakmıyorlar ya. Adamı kendi odasında rahat bırakmıyorlar ya. O sinirlendi aç ben ne yapayım? Lan. Pardon.
Aa iyi attı ya.
Benim hatam. Ya da saçma sapan bir zıplayış yap. Ne kurtarıştı ama. <laughs> Vur. Vur lan vur. Ya of. İçeri açsana. Hadi be. Lan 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 çık. Yapma. Hadi be. Lan hayır ya.
Ah!
Hayır.
Balını attı ya.
Ya dokunamadım ya. Vurmam lazım.
Ay ebenin.
Çalım mı atacağım? Uf. Güzel mi o?
Ah mal gibi atladım.
Bir aşıtma mı o?
Sola doğru yapıştır yapıştır sola doğru. Önüne kes önüne.
Ya sen havada vurmayı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
E ben nasıl biliyorum peki?
Sen iyi oynuyorsun.
E, o, iyi oynuyorum da sen beni yeniyorsun.
Çünkü havada uçup uçmakla olmuyor.
Ben sadece havada...
Lan oğlum hayır sakın. Ağaç uçar.
E de ben sadece havada uçmuyorum ki.
Helal.
Ya. Hadi Allah'ım.
Sen boşu boşuna uçuyorsun havada bir sürü.
Biliyorum.